Ne biçim insansın sen? Her şeyi elinden düşürüp kırıyorsun. Bıktım senden.
Bir bardak kırılır, bir de kalp. Oysa kimse görmez, kimse duymaz.
Yine ağlamışsın Elif. Sustukça artar biliyorsun değil mi? Ne yapayım Zehra? Çocuklar var. El alem ne der sonra? İnsanlar konuşur ama sen susarsan hayatın kararır.
Ne zaman kendini savunacaksın? Ne zamana kadar belki değişir diyeceksin? Senin adın Elif. Ama eğilmek zorunda değilsin. Zehra, birazdan arasam gelip beni alır mısın? Çok teşekkür ederim. Evet. Bu yer artık benim mezarım olmayacak. Bir kadın susarsa bin kadın susar. Ama ben konuşacağım. Konuşacağım. Filiz abla?
Elif, Zehra beni aradı. Yolda gelirken ayağını burkmuş, seni almaya ben geldim. Hadi gidelim.
Gidelim.
Bir kadın susmazsa dünya değişir. Çünkü kadın sustuğunda hayat durur, kadın konuştuğunda umut doğar.
Merhabalar hanımlar.
Hoş geldin.
Ben başka kadınların kurtulmasını istiyorum.
Hoş geldin. Hoş geldiniz.
Ben kurtuldum. Başka kadınların da kurtulmasını istiyorum.
Gel arkadaşım böyle, gel beraber konuşuruz, dertleşiriz. Her şeyimizi anlatırız birbirimize.
Kadına şiddete hayır! Kadına şiddete hayır! Sevgiyle, dayanışmayla yaşasın özgür kadınlar!